Çabuk olun. Burayı bir an önce boşaltmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Sen benimle gel. Çekmecedekileri topla. Çabuk çabuk. Gelen var.
Ne yapalım başkanım?
Sıkacaksın, ne yapacaksın? Çabuk.
Kimse yok.
Atın silahları! At! Yat! Yat!
Var mı lan şansını başka denemek isteyen? Ha? Cemal nerede? Ha?
Senin gibi bir ajana verecek cevabım yok.
Konuşacak bir şeyin yoksa bu ağza ihtiyacım yok. Senin var mı söyleyecek bir şeyin?
Cemal Başkan Kandil'e gitti.
Ne zaman gitti lan? Ne zaman gitti?
Suikasttan hemen sonra.
Hadi, hadi çabuk çabuk. Hadi acele edin.
Polat!
Ne zaman dönecek? Sana soruyorum, ne zaman dönecek?
Polat!
Cemal ne zaman dönecek? Ha?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan bu kafaya ihtiyacım yok demektir.
Polat dur, ne yapıyorsun?
Bilmediğine emin misin?
Ben sadece bana verilen emirleri bilirim.
Polat. Bırak adamı.
Bu şerefsizlerin aldığı nefes zarar.
Bırak onu, biz karar verelim.
Bu adamlar senin ne istediğini bilmiyor olabilir. Ama başka konularda istihbarata verecek bilgileri olabilir.
Umurumda değil Leyla.
Ama sen benim umurumdasın. Yapma Polat. Polat! Polat bekle!
Efendim Eşref Bey.
Memati'yi kaybettik yetmedi. Seni de mi kaybedelim?
Mematinin intikamını alamazsam beni asıl o zaman kaybedersin.
Abi, Eşref Bey aradı. Başkan seninle görüşmek istiyormuş.
Şimdi değil Abdülhey.
Abi Memati abiyle ilgiliymiş.